Şu anda Suçıkağı Köyü'nün bu muhteşem manzarasında, Çağlayan Alabalık Tesislerinin arkamda görmüş olduğunuz bu güzel manzarasında bize burayı, buranın işletmecisi Sayın Bestami Dik anlatacak. Bestami abimiz anlatacak. Öncelikle onu tanıyacağız. Sonra da bir alabalık tesisinde neler oluyor, nasıl işletiliyor onun hakkında bilgi alacağız. Bestami abi, öncelikle sizi tanısın izleyicilerimiz. Suçıkağı Köyü'nde böyle bir işletmenin sahibisiniz.
Ben Bestami Dik, bu işletmenin kurucusu ve işletmecisiyim. Burası aileye yönelik bir balık üzerine, ağırlıkta balık üzerine işleyen bir lokanta haline getirdik. Ailelerin buraya rahatça gelip bolca vakitlerini geçirdikleri yazın, yaz günü burada işte şehrin 4,5 kilometre uzağında 15 dakikalık bir mesafede yukarıda yayla havası, aşağıya inince bir deniz havası alabilecekleri bir dinlenme tesisi.
Bir de şöyle bir avantajınız var gördüğüm kadarıyla. Hakikaten manzarası itibariyle de insanlar herhalde çekici yerlerden bir tanesi olsa gerek.
Bu işletme İskenderun Suçıkağı köyünde tek bir işletme olduğu için Antakya'nın Harbiye'si var. Bizim de burada Çağlayan lokantamız var. Harbiye'den daha çekici, daha leziz, daha güzel bir görüntü sergileyip daha prensipli çalışıp insanların huzurunu daha iyi sağladığımızı düşünerek bu işletmeyi insanların hizmetine sunduk.
Peki bir de gördüğüm kadarıyla bu dağlardan akıp gelen sular bu balıkların burada arınmasını, temizlenmesini sağlıyor. Yani burada sadece yani yumurtlama, yavrulama evresi değil de sadece balığı besliyorsunuz ve halkın hizmetine sunuyorsunuz, değil mi?
Şimdi biz balığı Maraş'ın Tekir kasabasından canlı olarak getirip havuzlarda besliyoruz. Bunları beslerken müşteriye taze balık yediriyoruz. Hemen havuzdan çıkartıp temizleyip bir yarım saatlik mesafede sac ekmeğiyle beraber, kendi yaptığımız sac ekmeğiyle beraber, kendi ürettiğimiz nar eşkisiyle salatalarda, mezelerde kullanarak işte insanlara böyle biraz daha doğal şeyler yedirmeyi, daha leziz şeyler yedirmeyi düşündük. Böyle bir işletme yaptık.
Evet. Yani siz anlatırken aslında bizim sac ekmeği, nar eşkisi derken bizim de şöyle hafiften bir ağzımızda sulanma oluştu. Sac ekmeği, kendi yaptığınız ekmeğin özelliği nedir?